Küçük bir karınca kağıt üzerinde bir kalem görüp bu sırrı başka bir karıncaya söyledi. Dedi, o kalem şaşırtıcı resimler çizdi. Çizdiği reyhan, zambak ve gül bahçesiydi sanki. İkinci karınca dedi, bunu yapan usta parmaktır. Kalem ise bu işte aracı olup ikincildir. Üçüncü karınca, bu kolun işidir dedi. Güçsüz parmak onun gücüyle bunu yapmıştır. Böylece bir üst güce varıyordu iş. Sonunda biraz daha zeki olan bir ulu karınca dedi, uyku ve ölüm halinde bir şey bilmez olan dış yüzüne bakıyorsunuz bu hünerin. Dış görünüş elbise ve baston gibidir. Görüntüler akıl ve can olmadan kımıldamaz.